Dünyada 2017 yılında meydana gelen en az 330 farklı doğal afet, 353 milyar dolar kaybın meydana gelmesine neden oldu. Son dönemde felaketler gözle görülür bir şekilde artmaya başladı. Dünya sert yüzünü her geçen yıl biraz daha göstermeye başlıyor. 2008 yılının daha başında olmamıza rağmen bu sene pek çok felaket yaşandı. İlerleyen dönemler için uzmanlar uyarıları sık sık yapıyor. Gelin 2018'in sadece Şubat ayında yaşanan korkunç olaylara hep birlikte bakalım. 11 Şubat Gita Kasırgası. Gita kasırgası Pasifik'te Tonga adasını Şubat ayında çok büyük bir zarar verdi. Kasırganın getirdiği rüzgarın hızı saatte 195 kilometreyi buluyordu. Bu felakette bazı can kayıpları yaşandı. Son yılların en büyük kasırgasının ortasında kalan küçük ülkede pek çok bina yıkıldı. Kasırganın ardından şiddetli yağmur ve sel de meydana geldi. Gita kasırgası parlamento binasında yerle bir etmişti. 8 Şubat Dolu yağışı. Arjantin'in Cordoba şehrinde son yılların en büyük dolu felaketlerinden biri yaşandı. Yerel insanlar adeta yukarıdan taş yağdığını hissettiler. İlk başta normal dolu sandılar fakat zaman içinde tenis topu büyüklüğünü geçen doluları görünce bir hayli korktular. Öyle ki doluların büyüklüğü 18 santimetreye ulaşmıştı. Görgü tanıkları daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadıklarını söylediler. Pek çok insan bu doluların daha büyük olduğunu söylediler. Hayal etmek bile çok zor fakat devasa dolular yere düşüp parçalanıyordu. Arabaların gördüğü hasarlar bu olayın ne kadar büyük olduğunu gösteriyordu. Tüm dünyada da garip bir şekilde büyük dolu yağışları yaşandı. Örneğin Medine'de sürpriz bir şekilde yumruk büyüklüğünde dolu yağmaya başladı. Şiddetli dolu yağışı birçok aracın hasar görmesine ve hayvanın yaralanmasına neden oldu. Dolu yağışı nedeniyle şehirde yaşayanlar evlerinden çıkamadılar. 14 Şubat Sel. Endonezyalılar büyük ihtimalle Şubat ayını kolay kolay unutamayacaklar. Çünkü ülkede bu ayda pek çok sel felaketi ve buna neden olan toprak kaymaları yaşandı. Şubat ayındaki sel felaketi ülkenin en tehlikeli yer olduğunu gösterdi. Şiddetli yağmurlar yüzünden pek çok nehir taştı ve şehir, sokak ve mahalleler sel baskınıyla tanıştılar. Bu nehirlerde ölenler vardı ve hala kayıp olarak aranan kişiler de var. Yerel yetkililer toplamda 5000 kişiyi tahliye etmek zorunda kaldı. 6 Şubat Sel. Bir sel baskınının şiddetli olarak yaşandığı yer ise Arjantin. Arjantin'de aşırı yağış Pilcomayo nehrini taşırdı. Su 6 metreye kadar yükseldi. Araçlar, barakalar sele kapıldı. Metrelerce sürüklendi. Toplamda bu sel yüzünden 50 bin kişi etkilendi. Mahsur kalanlar kurtarıldı fakat şanssız olanlar da vardı. Arjantin gibi yazı yaşayan ve mevsim normallerinin dışında aşırı yağışla boğuşan bir başka ülke Bolivya. Sel yüzünden 6 kişi hayatını kaybetti. 50 bin kişi de evsiz kaldı. 10 Şubat Göçmen Kuşlar.
Hitchcock'un 1963 yapımı Kuşlar filminde Kuzey Kaliforniya'da bir kasabanın kuşların saldırısının kurbanı olması anlatılıyordu. Amerika'nın Teksas eyaletinde havada uçuşan yüzlerce kuş ünlü yönetmen Alfred'in Kuşlar filmini aratmayacak korku dolu anlara neden oldu. Teksas'ın Mesquite banliyösünde hava kararırken dev bir kuş sürüsü oradan oraya uçuştu. Kuşların uçuşu karşısında halk korkuya kapıldı. Sıradan bir günde evinizden çıkıp okula ya da işe giderken yaşamayı umacağımız son şey gökten ölü kuş yağması olabilir. İşte böyle bir olay yine Amerika'nın Utah eyaletinde meydana geldi. Gün ortasında açık gökyüzünden bir anda 200 kadar ölü kuş yere düştü. 6 Şubat deprem. 6 Şubat'ta Tayvan'da 6.4 büyüklüğünde şiddetli bir deprem yaşandı. Tayvan adasının doğu kıyısında meydana gelen depremde 4 kişi hayatını kaybetti. 255 kişi yaralandı. Deprem sonrası 140 kişiden de haber alınamadı. Hualien Yönetimi Acil Operasyon Merkezi'nin raporuna göre ise 6 bina çöktü. Bir askeri hastane yan yattı. 2 köprü zarar gördü. Deprem 160 kilometre uzaktaki başkent Taipei'de hissedildi. 19 Şubat Yanardağ. Endonezya'da bulunan Sinabung Dağı son 5 yıldır patlaması beklenen bir volkandı. Bölgede yaşayan insanlar beklenen olaydan kurtulabilmek için taşındılar. 19 Şubat'ta beklenen o patlama gerçekleşti ve görüntüler sosyal medyada yer almaya başladı. Olayın ardından yoğun kül bulutları yaklaşık olarak 8000 metreye kadar yükseldi. Bölgedeki uçuşların güzergahları değiştirildi veya iptal edildi. Aynı dağ 1881, 1912 ve 2010 yıllarında da patlamış ve bölgedeki halkın yaşadıkları yerleri terk etmelerine neden olmuştu. 17 Şubat Irak Seli. Çöl ve kurak bir yer olarak bilinen Irak'ta 2 gün boyunca sürekli şiddetli bir yağmur yağdı. Bu sene Arap ülkelerinde beklenmedik bir şekilde kar yağarken bazı ülkelerde sıcaklıktan kavruldu. İklimin bu denli büyük değişim örneklerinden biri de Irak oldu. Şiddetli yağış nedeniyle bazı ev ve iş yerlerinde 1,5 metreye kadar su baskını meydana geldi. Altyapının güçlü olmadığı Erbil'de yollarda biriken sular araç sürücülerine zor anlar yaşattı. 14 Şubat Kum Fırtınası. Suudi Arabistan'da yaklaşık bir hafta boyunca toz fırtınası meydana geldi. Güçlü toz fırtınası nedeniyle bazı bölgelerde eğitim kurumları tatil edildi. Sık sık kum veya toz fırtınalarının yaşandığı Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'ın yanı sıra Cidde, Mekke ve Medine kentlerinde de son yılların en büyük felaketlerinden biri yaşandı. Bütün bunlara bakılırsa önümüzdeki dönemler hiç iyi geçmeyecek gibi duruyor. Bitcoin, moda kıyafetleri ve bolca paralı bir hayat bile size yardımcı olamayacaktır. Dünyada sadece 2017 yılında 400'den fazla felaket yaşandı. 2018 yılında ise bu felaketlerin artması bekleniyor. Dünyanın bu kötüye gidişi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.